Merhaba arkadaşlar, ben Berke, Sparky Gaming'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serisine devam edeceğim. Devam etmeyi planlıyorum. Yani şeyde herhangi bir değişiklik yapmadım. Fakat yeni bir mod yükledim. Bu modun ismi Too Many Item. Too Many Item'ı neden yükledim diye sorarsanız, öncelikle yani kendim için yükledim. Bilmiyorum yani işte creative moddayken kolay olsun diye, bunları kolay yapabileyim diye yaptım. Ayrıca benim işte yağmurda falan bilgisayarım çok kasıyor. O yüzden yani engellemek için yaptım. İşte ne bileyim böyle işte şeyler. Bunu basınca şimdi göstermek için yapıyorum sadece. Buraya geliyor direkt. Buraya yapınca delete yapıyorsun. Buradaki de delete yapmak için yaptım. İşte böyle bir kolaylık sağlaması için indirdim. Onlar umarım yani güzel olur. Devam ediyoruz şu an. En son bunları kıracaktım. Ne yaptığımı da unuttum. Ne yapacağımı da unuttum. Herhangi bir yemeğim de yok. Elma var. Aa, elma. Geceyi geçireyim dedim sizi sıkmamak adına. Neden gelmiyorsun? Lag mı oldu diyeceğim de neden olsun? Bu arkadaş neden gelmiyor? Kol bozuk, bu ne ya? Hay Allah. Geldi galiba. Kayboldu. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Tuhaf. Her neyse, devam ediyoruz. Huş odununu keseyim. Neden bilmiyorum. Ne yapacağımı çünkü hiç hatırlamıyorum. En son ne yaptığımı hatırlamıyorum. Evimi büyütmüştüm. Koyun arayışında bulunayım, biraz da yemek. Ama ondan öncesinde kazmam lazım. 37 tane var. Ben neden kazıyım ki? Allah'ım ya Rabbim, çok kafam karıştı. Zaten yemeğim de varmış. Ay Allah'ım ya Rabbim. Ya şu yukarı çıkayım ben bir. Yine erteliyorum şu merdiven yapma olayını. Güzelim huş odunlarını da kullandım. Tamam, şimdi bir tane şöyle bir balta yapayım. Sonracığıma şunları biraz temizleyeyim. Merdiven olarak yapacağım. Bildiğim merdiven. Tahta merdiven yapacağım. Onlardan. Daha kolay oluyor. Yer açısından da.
Okey. Şöyle bir tane çıkınca en azından biraz daha itemden, tahtadan yapmış oluyoruz işte bir şeyler. Şimdi unuttum adını. Hayır. Bir tane yapalım. Bilgisayarım kasıyor. Şunu da şöyle yaparsam 6 tane yapar. 6 katlı şey. Bina için. Direkt çıkış mı yapayım yoksa direkt şöyle mi yapayım? Hem huş odundan güzel olur. Tamam, böyle yapıyorum. Kararımı verdim. Ne oldu ya orada? Ha, yanlış şey yaptım ama her neyse. Şunu çekilsen şuradan. Tamam. Ve ne oldu ya? Ben kapıyı da mı ha, anladım, tamam. Şöyle bir şey yapayım. Gayet güzel oldu. Tamam. Şimdi gidip odun keseceğim. Çok bilgisayarım kasıyor. Huş odununu kesmemem lazım. Herhangi bir kural yok ama yine kesmeyeceğim. İstemiyorum şimdi. Bu arada tam önümde test kitabı var. Test falan. Test çözecektim. Dedim video çekeyim. Hem teste bakıyorum, böyle sorulara bakıyorum. Ben sorulara bakıyorum, sorular bana. Koyun arayışlarındayım hala. Herhangi bir konum bulamadım. Yarasa, senin ne işin var burada arkadaşım? Sen git madenine. Can veriyor. Her neyse. Bayağı oduna ihtiyacımız var. Tamamdır. Çok bilgisayarım kasıyor. 15 FPS ile oynuyorum. Neden böyle? Bundan öncekinde 20 FPS ile cool oynamıştım. Hay Allah. Neden böyle şeyler yapıyorsun bana bilgisayarım? Yetmedi mi artık bana böyle işkence çektirdiğin? Trip atıyorum. Her neyse. Şimdi ben sizi alayım yanıma. Bir kat daha çıkıp üstümü kapatacağım. Üstümü kapatmaya gerek var mı diye sorarsanız. Ben de tabii ki de yok derim. Zaten üstümü de kapat anam.
Buradan da çıkabilirim şimdi, ne oraya koyduysam. Sen gel buraya kanki. Gitme. Gitti mi? Ha, gitmemiş. Tamam, cool. Bu diğer aha gitti. Meşale her şeyden önemlidir. İşte bu ikinci katı da şu kapının üzerine kapanması için yapıyorum. Çok iğrenç duruyor. Ha. Şöyle adam gibi dursun. Biraz adama benzesin ev. Diyerek noktayı koyuyorum. Tamamdır. Okey. Geldim. Merhaba arkadaşlar, ben Berke, Sparky Gaming'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serisinin ikinci bölümünün ikinci partını çekeceğim. Umarım donmaz. Siz yokken ne yaptım diye sorarsanız çok şey yaptım diyemem ama yaptım bir şeyler. Bunun öncekinde Fraps, yani Fraps programı çok pis trolledi benim. Videoyu açtım. İşte gayet oynadım. Bu kadar ekipman yaptım. Kazdım yerleri falan. İşte gayet güzel. Gittik gittik gittik. Sonra ekran hava kararıyor. Hani işte sonra ne oldu? Açtım videoyu. Bir baktım. Ses önceden gelmiş. İşte çok ayıp bir şey. Yaklaşık 2 saniye önceden gelmiş ses. Çok kötü bir şey zaten şu anda FPS'm çok az. 20'lerde dolaşıyor. Gece olduğu için kapatacağım videoyu. Sabah oldu mu açacağım. Çok sıkıcı oluyor. Ve ondan sonrasında, ondan öncesinde daha doğrusu bir mod daha yükledim. Şu an görüyorsunuz zaten tepede. Tepede görüyorsunuz. Şey var. Reis, reis, reis falan. İşte öyle bir minimap var. Onu yükledim. Hemen şuraya checkpoint yapayım. Waypoint, checkpoint aynı şey. Yaptım. Çok o kadar da ergenleşmeyelim. F 1 yapayım. Beyaz olsun. Tamamdır. Çat. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Birazdan görüşmek.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum kaldığım yerden hız kesmeden. Sabah oldu. Sabahın ilk saatlerinde sizi kaldırayım dedim. Düştüm yere. Umarım etrafımda bir skeleton, bir creeper, bir zombi yoktur. Ama bende de kılıç var. Yani kılıç boru değil. Bir de taş kılıç. Şimdi gideceğim, koyun arayacağım. Hemen sabah olmasını istiyorum çünkü. Devam ediyoruz işte. Şu an 15 FPS'm var ve bu gerçekten çok kötü bir şey. Çok moral bozucu bir şey. Şahsen moralim bozuldu. İki büklüm oldu moral. Çok asıyor ya. Umarım ses önceden veya sonradan gelmez. Orman biyomunda olduğum için, çok orman olduğu için ve yüklenmediği için harita ve FPS'm bayağı düşüyor. Tamamdır. Şimdilik düzeldi sayılır. Abicim sizden de bıktım be ya. Güzel deri. Daha yeni başarım kazanıldı yazıyor ya. Bir kere daha yazmıştım onu. İşte denizin yüklenmesi de bir zaman alıyor. Lag oldu. Nereye gitti bu camış? Gel buraya. Gel buraya ama. Heh. Galiba bir kıyafet yapabilirim. Alt iki tane daha lazım galiba. Bu arkadaş neden yüklenmiyor? Tamamdır. Şu güzel bir yere benziyor. Hiç de güzel değilmiş. Hiçbir yere çıkmıyor. Aha, koyun. Koyun buldum vallahi billahi. Yes be. İşte bu kadar. Haritanın yüklenmemesi bu kadar güzel olabilir. İşte sizi seviyorum arkadaşlar. İlk koyunumu kestim arkadaşlar. İşte bu kadar. İkinci and finish. Artık bir evim var. 4 tane de alayım bari, süs için yaparım. Olmadı boyar. İşte süs yaparım falan filan. Yani fazla yünden zarar gelmez diyorum. Biraz daha açılınca bakalım neler var diye bakmak istiyorum. Çünkü etrafımı ilk defa dolaşmaya çıktım. Çok da kasıyor zaten bilgisayarım. Bu sadece bu videoluk, buna emin olabilirsiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Bir tane daha koyun.
Bu videoluk böyle olacak. Biraz donacak bilgisayar. Donacak video. Bu yüzden çok özür diliyorum. Ve kaldığım yerden devam etmeye çalışacağım. Çalışıyorum daha doğrusu. Kaç metre? 180 metre, tamamdır. Gayet güzel. Ben küçük ekranda oynadığım için, bilgisayarım çok donduğu için, küçük ekranda oynadığım için bir minimap'in bazı rakamları gözükmüyor. 5 tane derim oldu. Camilo'yu da keseyim ve 6 tane. Bunu da keseyim. Geber, tamamdır. 14 tane etim benim gider yani bir sene. Ayken gider. Geri dönüyorum. Bu reis minimap'i işte bu yüzden çok seviyorum. Evinden hiç kaybolmuyorsun. Bir yere waypoint yerleştiriyorsun. Oraya ilk çat diye gidebiliyorsun. O yüzden çok güzel, kullanışlı, yapana gerçekten tebrik ediyorum. Çok mantıklı bir şey yapmış diyorum ve devam ediyorum. Şuradan çıkacağım. Ve kendime uzun süreden sonra ilk defa bir yatak yapacağım. İşte bu kadar. Burayı şey olarak yapmıştım zaten. Yatak odası olarak. Burası salon, burası yatak odası falan filan diye. Güzel şey oldu. Gidip biraz daha maden keseceğim. Ve bu partı burada sonlandıracağım. Şimdi maden arama çabalarına gireceğim. Ve bu çabayı fazla uzun sürmeden bitirdik. Çat. Bir saniye. Barışçıldaymışım, çok özür diliyorum. Abi madenleri ben sevmem hiç ya. Maden yapmayı çok seviyorum ama barışçılda işte. Oh vallahi mis gibi experience geliyor. Kömürleri işte bu yüzden çok seviyorum. 3 level de olmadım. Her neyse. Ne olacak 3 level olmazsam sanki. Aklıma gelmedi işte, onu mu yapacağım? Levellerden ne yapılır? İşte ya neden enchantment table mı yapacağım sanki? Daha şimdiden yapamam da kesinlikle bu oyunda 150 kere ölürüm. Çok kastı zaten bilgisayarım ki meşalem de bitti. Burayı işaretliyorum arkadaşlar. İzninizle. Maden 1.
Ve kaçıyor. Gelsinler de ben göreyim onları. Tahta kılıcımla keserim vallahi billahi. Tahta kılıcı zaten değil bu. Hem de evin hemen yanındaymış. Gelirim ben buraya. Sık sık ziyaret ederim. Şimdi gideyim. Ve biraz şuraya odun kömürü koymuştum. Şunu da alayım. Odun kömüründen yapacağım. Normal kömürü harcamayacağım. Şöyle alayım şunu. 12 tane yetmez biliyorsunuz. Şunu şöyle çaktım mı 28 tane. Tamamdır. Tamamdır. 32 tane gider. Biraz daha devam etmeyi düşünüyorum. Maden arkadaşımıza. Çünkü ilerlerde kesinlikle demir falan vardır diye düşünüyorum da ben böyle kasarken kesinlikle ölürüm. Zaten moblar gelince inanılmaz kasıyor. Allah bismillah. Creeper. Creeper. Abi aynı skin'i taşıyoruz. Neden dalıyorsun ki bana? İşte demir böyle bulunur arkadaşlar. İlk demirimizi sizinle birlikte aldım. Creeper bir tane daha patlattığı için iki tane oldu. Çat. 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 Çıkış bulduk. Hava kararıyor. Pek de fazla uzun maden değilmiş. İlk girdiğim yerin tam yanında biraz daha vardı. Şimdi oraya gitmeden önce gideyim yatayım. Ve bu partı burada sonlandırayım. Şu kömürü de alayım. İyi ki taş kazma bir sürü yapmışım. Dışarıda birkaç örümcekle kapışabilirim. Zaten örümceğe fobisi olan insanım. Bu yüzden buradaki örümceklerden ve gerçek hayattaki örümceklerden nefret ederim. Açıl sen de be. Çok da kömür buldum ha. Hava da karardı hani. Yanına inşallah bir creeper çıkmaz. Resmen kömür ocağı buldum. Tamamdır. Gidiyorum arkadaşlar evime. Yatacağım ve partı burada sonlandıracağım.
İşte bunu sevmiyorum. Hemen geri gidiyorum. Ve tamam, kapadım galiba. Bir dakika, açtım. Abi off'tasın ha. Zaten iğrenç kasıyor. Koşun. Şu an ilk defa kullandım. Görmüşsünüzdür, iğrenç kasıyor. Yağmurdayken ve yatıyorum. Sadece geceleri derken. Allah Allah. Gece olmadı mı zaten evladım? Tamam, şimdi duydum. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Bu part biraz az FPS'li oldu. Bundan çok özür diliyorum sizden. Bizi takip edin. Bizden ayrılmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.